Gençler iyi günler, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir gençler. Bugün çarpma işlemine kaldığımız yerden devam edeceğiz gençler. Gençler bakın, 11 ile 4'ü çarpacağız. Çarpmaya alt taraftan başlanır gençler. Sağ alttan başlanır. Önce birler basamağıyla çarpacağız. 4 kere 1 4. 4 kere 1 4. Gençler mesela kafanız karıştı, yapamadınız. Ne yapacaksınız? 4 tane 11'i yazacaksınız. 4 tane 11'i alt alta yazıp toplayacaksınız gençler. Ama siz ritmik sayılarda neyi yapıyordunuz? 11'leri yapmıyordunuz da 4'leri yapıyordunuz gençler. 11 tane 4'ü yapalım alt alta. Şu birinci 4. Şu ikinci 4. Şu üçüncü 4. Şu dördüncü 4. Şu beşinci 4. Şu altıncı 4. Şu yedinci 4. Şu sekizinci 4. Şu dokuzuncu 4. Şu 10. 4. Şu da 11. 4 gençler. Şimdi bunları alt alta toplayacağız. Eğer yapamadınız şunları tek tek toplayarak da yapabilirsiniz gençler. 4, 4 daha 8, 8, 4 daha 12, 12, 4 daha 16, 16, 4 daha 20, 20, 4 daha 24, 24, 4 daha 28, 28, 4 daha 32, 32, 4 daha 36, 36, 4 daha 40, 40, 4 daha 44. Bunlar tek tek de toplayabilirsiniz şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde toplayarak da bulabilirsiniz gençler. Devam edelim gençler. 14 ile 3'ü çarpacağız. Sağ alt köşeden başlayalım gençler. 3 kere 4 12. 12'nin ikisini yazdık. Elde var 1 gençler. 3 kere 1 3. 1 daha 4. Demek ki 14 ile 3 çarptığımız zaman kaç yapıyormuş gençler? 42. Yapamadınız diyelim. Zorlandınız. Ne yapacağız gençler? 14 tane 3 veya 3 tane 14'ü alt alta toplayın. Ben size ritmik sayılara siz 3'leri görüyorsunuz. O yüzden ben 14 tane 3'ü yazacağım gençler. Şu birinci 3. Şu ikinci 3. Şu üçüncü 3. Şu dördüncü 3. Şu beşinci 3. Şu altıncı 3. Şu yedinci 3. Şu sekizinci 3. Şu dokuzuncu 3. Şu 10. 3. Şu 11. 3. Şu da 12. 3. Toplayarak gidelim gençler. 3, 3 daha 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36. Eksik mi yazdık ki acaba gençler? Dur bir daha sayalım bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane yazmışız gençler. Pardon, özür dedim. Şu 13. 3, şu da 14. 3. Devam edelim gençler. 3, 3 daha 6, 3 daha 9, 3 daha 12, 3 daha 15, 3 daha 18, 3 daha 21, 3 daha 24, 3 daha 27, 3 daha 30, 3 daha 33, 3 daha 36, 3 daha 39, 3 daha 42. 42'yi bulduk mu gençler? Bulduk gördüğünüz gibi gençler. Devam edelim. 15'e 2'yi çarpalım. Sağ alt köşeden başlanıyor. 2 kere 5 10. 10'un sıfırı elde var 1. 2 kere 1 2. 1 de elde 3. Gençler 15 tane 2'yi alt alta yazıyoruz gençler. Şu birinci 2, şu ikinci 2, şu üçüncü 2, şu dördüncü 2, şu beşinci 2, şu altıncı 2, şu yedinci 2, şu sekizinci 2, şu dokuzuncu 2, şu 10. 2, şu 11. 2, şu 12. 2, şu 13. 2, şu 14. 2, şu da 15. 2. Toplayalım gençler. Eğer yapamazsanız bunların hepsini topladığım zaman çıkar zaten. 2, 4, 6, şuradan devam edelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Gördünüz değil mi gençler 30 çıktığını? Evet, 15'e 2'yi çarptığım zaman 30 çıkıyormuş. 17'ye 3 çarpalım gençler. Sağ alt köşeden başlıyoruz. 3 kere 7 21. 21'in birini yazdık. Elde var 2. 3 kere 1 3. 2 de elde ne yapar gençler? 5. 51 yapar. 17 tane 3'ü alt alta toplayabiliriz gençler. Bakın 17 tane 3. Şu birinci 3. Şu ikinci 3. Şu üçüncü 3. Şu dördüncü 3. Şu beşinci 3. Şu altıncı 3. Şu yedinci 3. Şu sekizinci 3. Şu dokuzuncu 3. Şu 10. 3.
Şu 11. 3, 12. 3, 13. 3, 14. 3, 15. 3, 16. 3, 17. 3. Şimdi toplayalım gençler. 3, 3 daha 6, 3 daha 9, 3 daha 12, 3 daha 15, 3 daha 18, 3 daha 21, 3 daha 24, 3 daha 27, 3 daha 30, 3 daha 33, 3 daha 36, 3 daha 39, 39, 3 daha 42, 3 daha 45, 3 daha 48, 3 daha 51. Gördüğünüz gibi 17 ile 3'ü çarptığımız zaman ne çıkıyormuş gençler? 51 çıkıyormuş. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim gençler. Kendinize iyi bakın.